Arkadaşlar iyi çalışmalar. Derslerimize devam ediyoruz. Önceki dersimizde arkadaşlar başa düğüm eleman ekleme, sona eleman ekleme ile ilgili bir örnek uygulama yapmıştık. Bu dersimizde de araya eleman ekleyeceğiz. Örnek vermek gerekirse 3. düğümle 4. düğümün arasına bir eleman ekleyeceğiz. Şurada hemen bir boşluk oluşturacağız arkadaşlar bu durumda. Şöyle bir boşluk oluşturalım. Senaryomuzu önce oluşturalım. Daha sonra kodumuzu yazarız arkadaşlar. Şuraya bir eleman ekleyeceğiz. Şunu kopyalayayım hemen. Kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Şuradaki şeyi de sileyim arkadaşlar. Tamam. Şuraya dördüncü bir düğüm ekledim. Tabi bu dördüncü düğüm artık beşinci düğüm olacak. Bu düğüm altıncı olacak. Bu düğüm de yedinci olacak. Yani araya bu şekilde düğüm ekleyeceğiz. Biz eğer araya düğüm ekleyeceksek arkadaşlar şu dördüncü düğüm eklerken o düğümden sonra gelen şu beşinci düğümün verisi bize gerekli arkadaşlar. Yani veriyi döngüyle bulacağız. Traverse'le bulacağız. Ve bu değerin önüne düğüm ekleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden bize şu veri lazım. Eğer ya da şuraya ekleyeceksek şu veri lazım. Yani hangi düğümün önüne ekleyeceksek o düğümün verisi bize lazım. Ona göre kodlarımızı yazalım arkadaşlar. Biraz süreyi kontrollü kullanmam gerekiyor. Bir bakayım. Önceki uygulamamızda arkadaşlar bir hızlıca bahsedivereyim. Bir node'umuz vardı, yapımız. Geçici düğümümüz vardı. Başa ekle diye bir metodumuz vardı. Bu metodumuzun kodları bunlardı arkadaşlar ve başa ekleme işlemi yapıyordu. Sona ekle diye bir metodumuz vardı. Kodlarımız bunlardı arkadaşlar. Bu da sona ekleme işlemi yapıyordu. Bir de yazdır metodumuz vardı. Yazdırma işlemini yapıyordu. Şimdi biz bir metot daha ekliyoruz arkadaşlar. Void araya ekle diyelim. İki parametre alacağız. Biri, yani şuraya ekleyeceksek şu veri lazımdı arkadaşlar. Bu verinin gelmesi gerekiyor. Parametre olarak int n diyelim. Bir de ekleyeceğimiz sayı. Düğüme ekleyeceğimiz sayı. Ona da veri diyelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar önce bir yapı oluşturalım. Ekleyeceğimiz düğümü oluşturalım. Struct node, düğümümüzün ismi gene eleman olsun. Eleman eşittir. Hemen bellekten yer ayırtıralım arkadaşlar. Yer ayırttık. Burada arkadaşlar elemanın datası ne? Gelen parametre. Ekleyeceğimiz elemanın datası veri. Göstericisi şu an belli değil. Next'ini boş bıraktık. Bir while'la şey arayacağız arkadaşlar. Önce temp geçici düğüme start alayım. Baştan başlasın. Ne yapıyorduk? Temp devam edecek. Next diyeceğiz. Bir sonraki şeye geçecek ve datası eşit olmadığı sürece şu gelen n değerine.
Burada hemen bahsedeceğim arkadaşlar burayı. Döngümüz devam etsin. Temp eşit olsun temp'in next'ine. Burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani şuraya eğer dördüncü düğüm ekleyeceksem, şunu olmadığını varsayalım. Şu düğümü bulmam için arkadaşlar bu beşinci düğüm ve şu düğümün bulunması gerekiyor. İki düğümün de bulunması gerekiyor. O yüzden bana iki tane geçici düğüm lazım ki araya şu düğümü ekleyebileyim. Burada arkadaşlar kodumuzda while'la bulduk. Yani şu sayıyı bulduk. Son aranan sayıyı, gelen parametre gelen sayıyı bulduk. Döngüden çıkıyor. Bana arkadaşlar burada bir geçici düğüm daha lazım. Ona da temp 2 diyelim. Bir düğüm daha oluşturuverelim hemen. Temp 2 diyorum arkadaşlar. Temp 2 eşittir. Hemen bellekte yer ayıralım. Malloc size of struct node. Bellekte yer ayırttık arkadaşlar. Şimdi bu temp 2 temp'i gösterecek arkadaşlar. Şuradaki aranan, bulunan düğümü gösterecek. Düğümün göstericisini gösterecek arkadaşlar. Next'ini gösterecek. Daha sonra bu temp'in temp'te neyi gösterecek? Burada oluşturduğumuz yeni elemanı gösterecek arkadaşlar. Elemanın next'ini alalım. Burada da elemanın şöyle yapacaktık arkadaşlar. Temp'in next'i eşittir elemanı gösterecekti arkadaşlar. Burada elemanın next'i de arkadaşlar temp 2'yi gösterecek. Süreye bir bakayım arkadaşlar. 10 dakikadan fazla video çekemiyorum. Program duruyor. O yüzden biraz hızlı anlatıyorum. Süre varmış daha. Burada arkadaşlar onu bahsedeyim hızlıca. Bir araya ekle metodu oluşturduk. Parametre olarak n. Bu değer aradığımız sayıyı bulunca o sayının önüne düğüm eklemek için kullandığımız sayı. Bu da gelen sayı. Düğüm ekleyeceğimiz sayı veri olarak isimlendirdik. Burada geçici bir düğüm oluşturduk arkadaşlar. Bu düğüm, pardon, ekleyeceğimiz düğümü oluşturduk. Bu düğümün datası veri olarak atadık şu atay. Daha sonra bir baştan başlamak suretiyle temp'e atama yaptık. Start düğümünü atadık baştaki düğüme. Temp sırayla gitti arkadaşlar. Next data diye. Son datasında n'i, yani gelen n'i bulunca döngüden çıktı. Burada ilerleme işlemi yapıyor döngü. Burada arkadaşlar geçici ikinci bir düğüm oluşturduk. Şu kısımda, şurada. Bu düğüm arkadaşlar yani biz düğümlerin yerlerini değiştirerek o araya düğüm eklemek için oluşturduk. Burada temp 2'ye oluşturduğum geçici düğümün İlk düğüme bulduğum düğümün göstericisini atadık. Daha sonra burada geçici düğme göstericisine elemanı atadık. Eleman da en son olarak tab 2'yi gösterdi. Şimdi kodlar, metodun kodları bu kadar arkadaşlar. Şimdi main, ana sınıfımıza gelelim. Main sınıfımıza. Burada case'i hemen şuradan kopyalayayım arkadaşlar. Copy. Bir case daha oluşturuverelim. Bu da 3 olsun. 3. Burada iki değer alacağız arkadaşlar. Sona değil de bunu ne diyeceğiz? Araya eklenecek elemanın değeri. Evet. Bunu alacağız. Sayı olsun. Tabi ondan önce bir de şey alalım arkadaşlar. Hangi sayıdan önce? Hangi sayıdan önce? Hangi sayıdan önce eklenecek? Hangi sayıdan önce diyelim. O sayıyı alalım arkadaşlar. Burada scanf ile alalım onu yüzde d. Bu sayıya n diyelim. Şurada bir değişken tanımlayalım. Seçim n diyorum. Yani bu sayıdan önce eklenecek ve eklenecek sayıyı da peşinden alacağız. Bura sona ekle değil, araya ekle olacak. İki parametresi var. N virgül sayı. Evet. Süreye bir daha bakayım arkadaşlar. Varmış. Bir test edelim. F11'e basıyorum. Şurada veri diyor. Bunu int demeyi unutmuşuz. Tekrar F11. Eleman. Şurada neyi unutmuşuz arkadaşlar? Evet. Başa eleman eklemek için 1, sona eleman eklemek için 2. Şurada şeyi de eklememiz gerekiyordu arkadaşlar. Şunu üçüncü şıkkı da görelim. Araya eleman eklemek için 3. F11'e bastım arkadaşlar. 1 diyorum. Başa 10'u ekleyelim. 2 dedim. Sona 20 ekleyelim. 2 dedim. Sona 40 ekleyelim. 2 dedim. 50 ekledim. Arkadaşlar burada 10, 20, 40. Ben şuraya 20 ile 40'ın arasına 30 eklemek istiyorum. 3 diyorum. Hangi sayıdan önce? 40'tan önceyi ekle diyorum. 40. Araya eklenecek eleman değeri 30. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi 10, 20, 30'u buraya ekledi arkadaşlar. Tekrar devam edeyim. 3 diyorum. Hangi sayıdan önce? 50'den önce olsun. Araya eklenecek eleman 45 diyorum. Pardon, 35'e bastım. 35'i buraya ekledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi program çalışıyor. Bir dakika süremiz var. Bunu bu şekilde bitti arkadaşlar. Yani kodlamayı biraz hızlı anlattım ama 10 dakikadan fazla video çekemediğim için hızlı anlattım. Şurada bir daha hızlıca değinivereyim.
Zaten sona ekle, başa ekle metotlarını daha önceki derslerimizde anlatmıştım. Sadece araya ekleme olayını gördük arkadaşlar. Burada iki tane, şurada eklenecek eleman oluşturdum. Temp'e start'tan başlattım. Gerekli döngü işlemi gerçekleşti ve son şu aradığım sayıyı bulduğumda çıktı. Bir geçici bir ikinci bir temp düğüm daha oluşturduk. Burada gerekli değişim işlemlerini yaparak